Merhabalar, bugün yaptıklarımdan bahsedeceğim size. İlk öncelikle e, Ertan Sinan Şahin'in T Y T Fizik e, Soru Bankası serisinden, yani konu anlatımı da var içinde, yani kamp serisinden diyeyim. E, elektrik dinledim. E, elektrik akımı işte ve elektrik devresi, yani tek video halinde iki buçuk saatlikte onu izledim. E, notlar aldım. Ondan şöyle üç sayfalık bir notum var. E, Bu şekilde bir notum var. Gayet güzel bir videoydu. Yani şu şekilde söyleyeyim, ben elektrik hiç bilmiyorum. Ee, şu şekilde. Hocamız ikinci dönem elektriğe başlayacağız. Ee, ama hoca dedi ki e, kavramları biliyor musunuz gibi başlayacağım demişti. Ve ben dedim ki e, elektrik çalışmam gerekiyor demiştim. Biraz haddinden fazla çalıştım. Yani ben elektriği bitirdi, bitirdim şu an konu olarak. Ee, ama eksiklerim var yani. Tabii ki de iki buçuk saatlik videoyla her şeyi halledemem. Ee, Çap fasikülünden kırk sayfa çözdüm arkadaşlar. Yani bildiğin kitabın neredeyse yarısını e, bitirdim. E, şuraya kadar geldim. E, sadece anlamadığım bir kısım var buralarda. E, sorular tabii farklı soru tarzları da var. Bir tane soru tarzını hiç anlamadım. Onu artık yarın hocaya falan atacağım ya, bilmiyorum. Ne yaparım. Arkadaşım, bir tane arkadaşım biliyor. Yani en azından elektrik biraz biliyor kendisi. Onu attım, o bilmiyorum dedi, falan dahil dedi ama çapta bayağı böyle soru var. Yani en az bir altı yedi tane gördüm. Çünkü o yüzden hani sürekli hepsini boş bıraktım. O soru yüzünden böyle gördüğünüz gibi üç dört tanesi boş ya burada mesela. dört tanesi. O soru yüzünden boş. Ben dedim ki o zaman ee, şey bu aslında şu soruyu çözerim. Diğer sorular işte boş kalıyor. O yüzden boş bırakayım. Şimdi yarın hocaya sorarım. Yani işte ben birine sorarım. Ona göre devam ederim dedim. Ee, bu şekilde. E, kitabı bitirmeye çalışacağım yani açıkçası ve hani her şeyi bilerek gideyim. Ne olacak? En kötü biraz fizik dersleri rahatlarım. Hani benim için gayet iyi bir şey bu. Ee, ve farklı derslere yoğunlaşmayı istiyorum. Bir de e, şu an bilmiyorum, bu günlerde biraz ders çalışma isteğim geldi. Normalde ara tatilde hiç gelmez. Ama herhalde bir motivasyon geldi. Yani okul ikincisi olunca <laughs> öyle bir şey oluyor herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Neyse. Sonrasında bugün ne yaptım başka? Coğrafyadan doksan sekiz sayfa soru, test çözdüm. Ee, bu kitap arkadaşlar çok ayrıntılı, gereksiz ayrıntılı bir kitap ve ben bu kitaptaki soruları çözemiyorum. Yani çok yanlışım çıkıyor. Gerçekten çok yanlışım çıkıyor. Bakın şuradan da anlaşılıyor yanlışım. Sadece yanlışları işaretledim, görüyorsunuz. Yani çok yanlış çıkıyor. Ee, çünkü çok gereksiz örnekler vermiş. İşte mesela, mesela rastgele söyleyeyim bir tane örneğini. Ee, Ya mesela bir tane işte demiş ki Kuzeydoğu Anadolu'da yer alan platolar sahip olduğu gerek geniş otlaklarla hayvancılık açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Bu platolardan hangi aşağıdaki platolardan hangisi bu duruma örnek gösteriyor? Ya ben platoları bilmiyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Ee, ya da mesela işte hangi e, alanda kalıcı kar örtüsüne rastlanmaz sorusu. Ne bileyim e, işte lagün nerede oluşur? İşte İstanbul Büyükçekmece, Güney Marmara Kapıdağ, Bolu Abant, Fethiye, Ölüdeniz. Hangileri oluşur? İşte İstanbul'da ve Fethiye'de oluşur dememiz lazım. Ya ben bunu bilmiyorum, tamam mı? Yani mesela atıyorum, yani yukarıdaki alanların hangisinde karstik araziler geniş yer kaplar? Tek yarımadası ile göller bölgesiymiş. Hiçbir fikrim yok yani açıkçası. Çok ayrıntılı gereksiz sorular. Ya ben bilmiyorum. Coğrafyada denemelerde zorlanıyorum açıkçası. Ya ezber okey de yani böyle denemelerde ya da işte soru bankalarında örnek istiyor full. Ya ben bilmiyorum nasıl halledeceğim bilmiyorum. Bir şekilde halletmem lazım. Yarın biraz e, soru çözümünü izleyeceğim. Yani bundan değil de başka e, kanalların soru çözümlerinden bakacağım. Sonra bunun soru çözümlerine bakar mıyım? Şu an hiçbir fikrim yok. Çok uzun sürecek yoksa. Hani soru çözümlerine bakıp bu soruları anlamak şu an benim <laughs> öncelik, önceliğim değil açıkçası. Yani aslında öyle olması gerekiyor ama benim daha çok hangi bu soru çözüm tarzları nasıl çözeceğimi anlamam lazım. Ama işte soru çözümü izlemek daha mantıklı geliyor. Tek tek bunun soru çözümlerine bakacağım. Çünkü bunun soru çözümleri var mı? Vardır da. Hani bulamayacağım şimdi eminim. Bulamam. Üşeniyorum ben. İki saat aramayacağım. Evet, şimdi edebiyat çözmeyi düşünüyorum. Bu arada saat on oldu. onu üç geçiyor. Edebiyat artık son çözerim büyük ihtimalle. Bugünü öyle kapatırız. Bugün bayağı çalıştım. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. beş saat fizik çalıştım sadece. Sadece fizik çalıştım. beş saat. iki buçuk saat videom gitti. E, video gitti işte. Ya iki buçuk demeyeyim de. iki buçuk saatlik videoydu ama bir buçuk x'te izledim. İşte iki saat desek bir buçuk oluyor. Yani bir saat kırk beş dakika falan gitti, tamam mı? Bir saat kırk beş dakika videoya gittim. Geri kalanını da ders çalışıyorum. Bunları kırk sayfayı çözmeye çalıştım. beş saat değildi. dört, üç dört saattir belki. üç buçuktur falandır. Coğrafyayı çözmeye çalıştım. Coğrafyadan video izledim birazcık. Ee, falan. Şimdi edebiyat çözeceğim. Edebiyat sadece bundan çözeceğim bu arada. Hiç başlamadım buna. İlk defa başlayacağım. Aldım ve hani yazılı haftasını aldığım için ve Türkçe Türk edebiyat yazılısından sonra geldiği için e, çözememiştim. Bunu en baştan başlayıp çözeceğim ve bunda şöyle bir şey var. Tamam. Bu bilgi tabii çok güzel. Yani ben e, benim işte bilgi sarmalda e, edebiyatta en sevdiğim şeyleri Yani e, konu anlatım kısmı çok güzel buranın. Geçen sene de bende var. Şurada duruyor. Bitirememiştim. Yarısında kalmıştı. Hoca ödev, ödev vermek için aldırmıştı ama sonrasında kontrol etmedi çok fazla. Yarısını kontrol edip bırakmıştım. Mesela bunun konu anlatımı çok kötü. Yani iğrenç. Şöyle söyleyeyim ya. Sen saçma sapan plato örnekleri istiyorsun. Konu altında bunlara dair hiçbir şey yok. Hani bunu nasıl istersin benden o zaman ya? Konu altına koymuyorsun. Sonra benden istiyorsun. Ben şimdi nerede çalışayım da bulayım bu plato örneklerini? Kitapta yazmıyor. Bir yerde yazmıyor. Anlatabiliyor muyum? Hani genel kültürüm de yok ki benim. Burada birkaç tane platodan bahsetmiş de bütün hepsi yok yani bu iki sayfalık konu anlatımında. Yani burada zaten şeyler var. Ee, o işte şekiller, şekillerin isimleri falan var işte tablo şeklinde. Ya bilirsiniz işte. Yeryüzünün şey, e, aşınma, taşıma ve birikme süreçlerinin yeryüzü şekillerine etkisi. Hani. Neyse. Yani bunun konu anlatımları çok kötü. Ama edebiyatı güzel. E, matematiğini söyleyeceğim. Matematiğini ben de konu anlatımı kullanmıyorum. Yani çünkü zaten şu, şu küçücük bir yer vermiş. Neyse onu gösteririm şimdi. Şimdi bunlar, bundan sonra bahsetmek istediğim şu. Tamam, konu anlatımı çok güzel. Okey. Burada konu anlatımlara şey koymaya başlamışlar. E, konu anlatımların içinde de etkinlikler var. Yani koymaya başlamışlar. Ben e, geçen sene yoktu çünkü ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Sıra sahneler koymuşlar. Sonra bir de dinleme etkinlikleri var arkadaşlar. Yani krekot vermişler ve dinleyip yapıp şunları cevaplandırıyorsun. Ya iyi güzel koymuşsunuz. Hoş da yani ben bunu hiç yapmak istemiyorum yani ve çok fazla sayfa etkinlik var. Bayağı sayfa. Ben bu kadar fazla etkinlik olduğunu bilmiyordum. Bilseydim başka kaynak alırdım. Çünkü eskisinde bayağı soru vardı yani. Soru olarak daha fazlaydı ama burada etkinliği daha fazla. Yani şöyle göstereyim size. Burada başlıyor işte dinlemeyle. Bitmiyor. Çünkü şurada bitiyor, şükürler olsun. Sonra şeylere geçiyoruz. Evet, tamam, sorular hala var. Hani az değil bence. Ama dediğim gibi hani oran olarak etkinliği fazla var. Bence gereksiz. Bu şekilde ilerliyor. Full bir sürü dinleme etkinliği var bu arada içinde. Yani <laughs> neyse. Olsun, çözeceğim bu sefer. dokuzuncu sınıfta çözmeyi düşünüyorum bir ara inşallah. Ama şu an bir onu bir çözeyim. Yani eğer edebiyat çözmek istersem bir paragraf falan ondan çözerim. Ya da işte değil. Gerçi benim paragraf kitabım da var. Dil bilgisi kitabım da var. T Y T Türkçem de var hatta galiba. Emin olmakla beraber. Yok galiba yok. Paragrafım iki tane var. Ee, dil bilgisi kitabım var bir tane.
Başka bir şey yok galiba Türkçe'ye dair. Var mı? Yok. Yani işte fizik. Yani fizikte çok kaynağım var. T Y T fizik ama A Y T fizik değil de T Y T fiziğim çok fazla var. T Y T fizik en az iki, üç, en az üç tane var. Biyolojiye çok fazla varmış. Pardon ya. Ben şimdi biyolojiyi de yuttum. Soru bankası olarak biyolojim üç tane var galiba. Bir de konu anlatım kitabı var biyolojide. Bayağı var ya. Neyse tamam, şu an onu düşünemeyeceğim. Şimdi matematiğini de göstereyim bir de bu kitabın arkadaşlar. Hazır göstermişken. Bir sonrakinde de göstermediklerimi göstereyim kitaplarımı ya bir sonraki videoda. Şimdi bunun e, şöyle göstereyim. Bunu ben arkadaşlar iki kısmını çözdüm. Şu an buraları başlarını çözmedim çünkü matematik e, sınavından önceki güne gelmiştim ve ben hemen matematik sınavında çıkacak konulardan ve zorlandığım konuları çözeyim. Yani neyi, neyi çözdüğümü söyleyeceğim ama yani zorla zorla bunu zorlandım mı diyebilirsiniz. Neyse. Bilgi alanında böyle var. Ya bunlar şey gibi fasikül, matematik fasikülleri hep böyle. Tamam, çok fazla bilgi ne yazabilirsin ki? Soru çözümü koyabilirsin. Soru çözümü de koymuyorlar. Hani soru çözümü koysalar mantıklı olur ama sadece bilgi verip geçiyorlar işte. O tarz bir şey var. İşte. Yani bence yeterli matematik adına. Yani çok da bir şey yok olayı. Ben burada e, sinüs kosinüs teoremlerini çözdüm. Şöyle. Etkinlikleri dahil olmak üzere. <laughs> Tek tema testini çözmedim. Yani beceri te- testlerin, beceri temel testi tema testini çözmedim. O kısmı. Çünkü orada farklı kısımlar, farklı şeyler de vardı. Konular. Ve istatistik çözdüm arkadaşlar. Bir de e, sayıları çözdüm ama sayıları ondan sonra, yani sınavdan sonra çözmüştüm. Canım sıkıldıkça oturuyor sayıyı çözüyordum. Çünkü ben sadece sayılar çözmek bence gayet eğlenceli bir şey. En sevdiğim konu sayılar. <laughs> Yani en yapabildiğim mi? Bilmem. Yani en yapabildiğim galiba o, evet. Ama çok eğlenceli bence yani. Çünkü bir mantığı oluyor. Biraz zorlanmıştım açıkçası sorularda. Özellikle bazı sorular zor. Gerçekten zor. Ve hani biraz sonra bir anlaman lazım. Anlamadan yapamıyorsun. Mesela şu soru çok kafamı karıştırmıştı. Şu mesela ilkini yapamadım. Soru işareti kalmış. Bir yer çözeceğiz. Etkinlikleri kaldı. İşte testleri hiç başlamadım da tamam. Sadece etkinlik kısımlarını yapmıştım. Bir et, birkaç etkinliği kaldı. Bu şekilde. Başka çözeceğim şeyler var ama edebiyatı çözeceğiz. O zaman edebiyat çözmek deniyorum arkadaşlar. Edebiyat çözüyoruz. Değil mi? Ee, Edebiyat çözelim. Ondan sonra e, tekrar ben şimdi videoyu düzenlemek falan istemiyorum. Bunu yükleyeyim. Edebiyat çözdükten sonra hem edebiyat çözdüğüm kısımları gösterip hem de diğer kaynaklarımı göstereyim. Bir video çekerim. O zaman hoşçakalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman e, çözdüğüm zaman yeri gösteririm.